Bugün sizlere hayati bir bilgi aktaracağım. Sizi çok büyük tehlikelerden kurtaracak bir bilgi. Bakın aslında şu anda ben çok güzel kaldırıma yanaştım. Aracımı park ettim ama yokuştayım. Ve yokuşun sonu görünmüyor. Yani çıkışa baktığım zaman kör nokta. Arabamı burada park edip gidersem arkadaşlar, karşıdan gelen bir araç beni göremeyeceği için, ben onun kör noktasında kaldığım için, çünkü karşıdan buraya gelişte burası bir uçurum gibidir. Bura görünmüyor. Oradan hızlı gelen bir araç ters şeritte geliyor olabilir. Burası tek yön bir yolda olabilir. Oradan gelen araç beni göremez ve hızlı gelirsem benim arabama çarpabilir. Aynı şekilde yokuşu çıkalım. Şimdi yokuşu bitiriyorum. Bakın hala göremiyorum yolu. Gördünüz değil mi? Ama yokuş bitti. Şimdi yolu görebiliyorum. Artık kör noktadan çıktım. Yokuşun hemen bittiği yere de park etmem arabamı. Neden? Çünkü şimdi de aşağıdan gelen için, yani arkadan gelen için kör noktadayım. Arkadan çok hızlı bir şekilde bu yokuşu çıkan bir araç eğer yokuş sonlarında yavaşlaması gerektiğini bilmiyorsa ya da ya bir şey olmaz her zaman gittiğim yol deyip rahat davranıyorsa benim arabamı fark etmeyip son anda bana çarpabilir. O nedenle önemli bir bilgidir bu. Bu detaylara dikkat edin. Yokuşun ortasına, yokuşun sonuna, yani kör noktanın olduğu, yokuşun başlangıcının olduğu bölgeye hem yokuş olsun hem düz zemin olsun fark etmez. Yokuşun başlangıcı ve sonuna asla araç park edilmez arkadaşlar. Bu detayı unutmayın. Eğer bu bilgiyi de faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.